Arapgir. Osmanlı'nın Anadolu'ya bıraktığı değerli bir mirasın adıdır Arapgir. Beyler, paşalar yetiştiren, iş adamları, bürokratlar çıkaran kahramanların şehridir Arapgir. Geleneğine sıkı sıkıya bağlı, vatana şehitler vermiş, soğuk suları, bereketli toprakların, adam gibi adamların memleketidir Arapgir. Eşsiz ve benzersiz biberin, bağın bostanın, dünyaca ünlü üzümün ana vatanıdır Arapgir. Yaşam alanı olarak yüzlerce medeniyetleri bağrında taşıyan, buram buram tarih kokan insanlığın gözdesidir Arapgir. Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan bu şehir birçok kez devletlere sancaktarlık yapmış, birçok kez paylaşılamamış, birçok kez padişahların fermanlarında adından övgü ile bahsedilmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun en gözde beldelerinden olan Arapgir'in tarihi kahraman ve kahramanlıklarla doludur. Bugüne kadar kırka yakın paşa çıkarmış olan Arapgir, sanatın ve sanatçının, şairin ve ozanın, emeğin ve hizmetin mihmandarlığını yapmıştır. yirmi bir mahallesi, kırk iki köyü bulunan Arapgir'in toplam nüfusu on altı bin, merkez nüfusu ise on binlerdedir. Daha önce Harput Sancağı'na bağlıyken Cumhuriyet'le birlikte Malatya'nın ilçesi olan Arapgir'in tarihi Malatya'dan daha eskidir. Öyle ki bu şirin ilçenin nüfusu bin sekiz yüzlü yıllarda Malatya'dan fazlayken zamanla verilen göçlerle mahzun bir hal almıştır. Ulaşım imkanlarının iyileşmesiyle birlikte Türkiye'nin değişik bölgelerine hızla göç veren Arapgir, özellikle İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlere yerleşen hemşehrilerinin yolunu uzun yıllar beklemiş ve onların dönüşleriyle adeta kendini bulmuştur. bin dokuz yüz seksenlere kadar bireysel olarak başarılarını kanıtlayan Arapgirliler, Malatyalı Turgut Özal'ın önderliğinde birlik ve beraberliklerini daha da pekiştirip memlekete olan sevdalarını kurdukları vakıf ve derneklerle güçlendirip adlarını altın harflerle yazdırmışlardır. Dişiyle, tırnağıyla, eğitimiyle, gelenek ve görenekleriyle birlikte iş adamı olan, bürokrat olan birçok Arapgirli yıllar önce ayrıldıkları ilçelerini hiç unutmayıp sılalarına olan özlemlerini hizmetleriyle pekiştirerek dünyaya insanlık dersi vermektedirler. Bugün Arapgir'de kendi adlarına, atalarının adına yaptırdıkları birçok hizmette onların imzası ve emeği bulunmaktadır.
Arapgir'e girdiğinizde tam bir Osmanlı kokusunu hissedersiniz. Küçük işletmelerde yapılan sanatın dışında fabrikası bulunmayan Arapgir'de kaynak atölyeleri, doğrama atölyeleri, tamir atölyeleri bulunmaktadır. İlçe merkezinde ticaret daha çok tarımsal ürünler üzerine kurulsa da son yıllarda modern marketler, mağazalar hızla çoğalmaktadır. İlçeyi gezerken gözünüz Arapgir Postası gazetesine takılırsa ziyaret etmeden geçmeyin. Büyük illerde bile matbaanın olmadığı tarihlerde Nevzat Sezer tarafından kurulan bu yarım asırlık gazetenin basıldığı tarih, emek ve saygının izleri bulunan makinaların dili olsa da konuşsa. elli yılı geçkin zamandır Arapgir'in gözü, kulağı, dili olan Arapgir Postası gazetesini gezerken gözleriniz buğulanacak, boğazınızda nefesiniz düğümlenecektir. Mürekkebini yıllarca Arapgir için tüketen bir babanın bıraktığı bu paha biçilmez mirası ve bayrağı şimdilerde Kamuran Sezer taşıyor. Arapgir Postası Arapgir'i yazmaya devam ediyor. Arapgir'in o muhteşem biberi, o ele avuca sığmayan domatesi, o insanı sarhoş eden reyhan bahçeleri, o güzelim bostanları, nakış gibi toprağa işleyen bu ilçenin insanının çalışkanlığının ispatı olsa gerek. Son zamanlarda çoğalan arı kovanları Arapgir'in artık arıcılıkta da iddialı olduğunu gösteriyor. Arapgir'de hayvancılık daha çok köylerde yapılıyor. İlçe merkezinde evlerde beslenen büyükbaş hayvan besiciliği ancak ailelerin günlük ihtiyaçlarına cevap verebiliyor. Halen Arapgir'de bazı köylerin yayla gelenekleri kaybolmamış, yaz aylarının başlamasıyla birlikte yüzlerce koyun sürüsünün dağları aşarak sarı çiçek yaylalarına çıkması köyden çıkarılan gelin konvoyunu andırıyor. Buz gibi suların, mis gibi envai çeşit otun bulunduğu yayla çadırları yeni bir bereketin geldiğini müjdeliyor. Evet, Arapgir'den söz edip de üzümünden bahsetmemek ihanet sayılır. Arapgir'in o meşhur üzümünü ne kelimeler anlatabilir, ne kimse izah edebilir. Binlerce dönüm arazi üzerine ekili olan üzüm bağları birçok ailenin tek geçim kaynağını oluşturuyor. Son yıllarda gerek ilçe tarım müdürlüğü, gerekse kaymakamlık modern bağcılığın gelişmesi için birçok projeyi üreticilere sunmuş bulunuyor. Türkiye'nin en güzel üzümlerini kapmak, dünyaca ünlü şarap üretmek için tüccarlar her yıl ilçeyi ablukaya alıyor.
Her yıl kutlanan, bu yıl yirmisi düzenlenecek olan Bağ Bozumu şenlikleri, gurbette bulunan Arapgirliler ile ilçede ve çevre illerde yaşayan Arapgirlileri bir araya getirip sosyal oluşuma büyük destek sağlıyor. Her yıl düzenlenen bu etkinlik sayesinde dereceye giren üreticiler ödüllendiriliyor, teşvik ediliyor. Birçok medya kuruluşu bu festival sayesinde günlerce Arapgir'i gündemine alıyor. Daha birçok bölge festival nedir bilmezken yıllardır Arapgir'de bağ bozumu şenliklerinin düzenlenmesi ilçe insanının ufkunun ne kadar geniş olduğunu kanıtlıyor. Devletimizin birçok hizmeti esirgemediği Arapgir'de okuyan insan sayısı Türkiye ortalamasının üzerindedir. Bu ilçenin okuyan insanları memlekete bakan, müsteşar ve üst düzey bürokrat oldular. İlçeye atandığı günden beri yaptığı hizmetlerle dikkatleri üzerine çeken genç kaymakam Murat Duru, halkın gönlüne girmiş bir devlet adamı olarak takdir toplamaktadır. Devlet vatandaş işbirliğiyle köy yollarını, içme suyunu, okullarını elden geçiren kaymakam Murat Duru, kendi adını verdiği hizmetlerle gönüllere kazıdı. Köylere yaptığı hizmetler, eğitime verdiği önem, ilçeye kazandırdığı prestij, her şeyden önce bulunduğu makamın hakkını veren birisi olarak ilçede insanımızın güvenini kazanmış bulunuyor. Her okula, her köye, her beldeye devlet elini uzatan kaymakamın projelerini anlatmak zamana sığmaz. Halk Eğitim Müdürlüğü'nün açtığı kurslarda dokunan ve çıpıt olarak bilinen kilimler insanın gözünü kamaştırdığı gibi insanımıza da maddi gelir sağlıyor ve yeni bir iş alanı oluşturuyor. Daha önceki yıllarda ciddi hizmetler alamamış olan Arapgir'e iki dönemdir sihirli bir el değmiş, ilçenin kaderi bugünden sonra değişmiş, bu mütevazi ilçenin insanları derin bir nefes almış, ilçenin yüzü onunla gülmeye başlamıştır. Evet, ilçenin yeni ve idealist mimarı Belediye Başkanı Halit Konukçu'dan söz ediyoruz. Makamına gelen hiç kimseye yok demeyen, ilçesinden, işinin başından, hizmetten hiç kopmayan belediye başkanı, kökleri tarihin en derin noktalarına ulaşan bu ilçeye hak ettiği hizmeti götürmekle bu ilçenin kaderini değiştirmiş bulunuyor. Belediye başkanı